Enderun Medya.
Abdullah Yıldız. Manevi çöküşe çare. Kur'an. Müslümanlar Kur'an'dan uzaklaştı uzaklaşalı, gün yüzü görmediler der merhum Üstad Sezai Karakoç ve ekler. İnsanlık aya çıksa, Zühre'yi bir martı gibi avlasa, Merih'ten petrol getirse, Kur'an'a dönmedikçe ruh yıkıntısını, çöküşünü durduramayacaktır. Sütun, Kutlu Kitap başlıklı yazısından. Millet olarak içine düştüğümüz ruh yıkıntısının ve yaşamakta olduğumuz manevi çöküşün en temel sebebini Kur'an'dan uzaklaşmak olarak tespit eden Sezai Karakoç üstadımıza Allah gani gani rahmet eylesin. Doğrusu insanımız Kur'an-ı Kerim'in diriltici mesajından ve huzur verici ilkelerinden uzaklaştıkça bunalımdan bunalıma sürüklenir oldu. Artarak devam etmekte olan bu manevi bunalımdan kurtuluşun yegane çözümü ise yeniden Kur'an'a dönerek onu gereği gibi okumak, anlamak ve yaşamaktır. Zira yine Sezai Karakoç'un ifadeleriyle, "Ab-ı hayat Kur'an'dır, iksir Kur'an'dır, şifasız dertlerin doktoru Kur'an'dır. Allah'ın yarattığı güzellikleri Kur'an'la görür Müslüman, Kur'an'la düşünür, Kur'an'la anlar, hilkatin sırrına Kur'an'la erer." Ne ki klasik tanımlamayla %99'u Müslüman olan ülkemizde insanımızın Kur'an-ı Kerim'le ilişkisi neredeyse pamuk ipliği seviyesinde, hatta büyük oranda kopmuş durumdadır. Geçen yıl Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş, ülkemizde nüfusun %59'unun Kur'an okumayı bilmediği tespitini yapmış ve çocukların Kur'an okumaya yönlendirilmesi gerektiğini söylemişti. Birkaç yıl önce yapılan bir ankete göre de halkımızın yaklaşık %75'inin Kur'an kursuna gitmediği ve %68'inin Kur'an'ı Arapça hattından okumayı bilmediği anlaşılmıştı. Kur'an'ın Türkçe mealini hiç okudunuz mu sorusuna katılımcıların %17'si evet, %60'ı hayır, %23'ü ise kararsız, görüş yok cevabını vermiştir ki bu durum insanımızın %83'ünün henüz Kur'an'ın anlamıyla buluşmadığını ortaya koyar. 20 yıl önceki bir ankette Kur'an'ın meal tefsirini okuduğunu söyleyenler sadece %5'ti. Okudum diyenlerin ne düzeyde okuyup anladıkları da ayrı bir araştırma konusudur elbette. Bir araştırma şirketinin Haziran 2017'de yaptığı anketin bazı sonuçlarını birlikte hatırlayalım. Kur'an-ı Kerim'i Arapça hattından okuyabiliyor musunuz sorusuna katılımcıların %32'si evet, %54'ü hayır derken %14 bu soruya kararsız, görüş yok demiş.
Evinizde Kur'an-ı Kerim var mı ve düzenli aralıklarla okuyor musunuz sorusuna %25, evet, evimizde Kur'an-ı Kerim var ve düzenli aralıklarla okuyoruz cevabını verirken, evet, evimizde Kur'an-ı Kerim var ama pek okuduğumuz söylenemez diyenler %32, hayır, evimizde Kur'an-ı Kerim yok diyenler %33 iken katılımcıların %10'u bu soruya cevap vermemiş veya kararsız kalmış. Bir Kur'an kursuna eğitim almak amacıyla gittiniz mi sorusuna evet cevabı verenlerin oranı %25, hayır diyenler %65, kararsız, görüş yok diyenlerse %10. Bu sonuçlar insanımızın Kur'an-ı Kerim'le ilişkisinin hangi düzeyde olduğunu apaçık ortaya koyuyor. Hesap günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden şikayet edeceği zaman Rabbimiz bizi muhafaza buyursun. Furkan suresi 30. ayet şöyle. Resul der ki, Rabbim şüphesiz kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk ettiler. Kur'an'ın hayat verici ilkelerini terk eden bir toplumun iman ve amel bakımından büyük sorunlar ve derin çelişkiler yaşaması kaçınılmazdır. Aynı ankette insanımızın %77'sinin Peygamberimizin hayatını okumadığı sonucunun ortaya çıkması da durumu daha vahim hale getirmektedir. Söz konusu ankete göre Allah'a inanmayanların yani ateistlerin oranı %4, dine inanmayanların, deistlerin oranı %6, öldükten sonra dirileceğime ve bu dünyada yaptıklarımdan hesaba çekileceğime inanmıyorum diyenler %9, peygamberlere inanmıyorum diyenler %9, Kur'an'ın vahiy ile geldiğine inanmayanlar %14, meleklerin varlığına inanmayanlar oranı %15. Anketlere göre insanımızın %25'i vakit namazlarını, yarıdan fazlası cuma namazını, %90'ı bayram namazını kılıyor. Orucu tam tutanlar %45, bir kısmını tutanlar dahil %70 düzeyinde. Uzatmayalım. Kur'an'dan uzaklaşmanın getirdiği korkunç bir ruh yıkıntısı içindeyiz. Çare ise ab-ı hayat ve iksir olan Kur'an'a yeniden dönmektir. Gençlerimizin Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okuyup öğrenmeleri ve yaşamaları için bu yazda camilerimiz ve kurumlarımız hizmete hazırdır. Öyleyse haydi camilere, haydi Kur'an'la buluşmaya.